YouTube kanalımızdan herkese merhabalar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Yine pratik bir kurabiye tarifi yapıyorum. Ama şekli gerçekten şahane bir kurabiye. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bir çay bardağı kadar sıvı yağı şöyle genişçe bir kasenin içerisine alıyorum. Yaklaşık bir çay bardağı kadar da pudra şekerim vardı. Onu da ekliyorum. Bir adet de yumurta ekliyorum. Benim çift sarılı olduğu için <laughs> burada sadece bir tane sarısını ekleyeceğim. Geri kalanını ayırıyorum. Bir kaşıkla güzelce karıştıralım. Yumurtasını, şekerini, yağını şöyle güzelce eritelim önce. Katı yağ kullanmadım. Mümkün olduğunca kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü margarinin zararlarının farkındayım ve sizler de mümkün olduğunca ne kurabiyelerde ne de diğer tariflerde margarini kullanmayın. Sıvı yağla gayet de güzel kurabiyeler yapabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra şöyle kaşık kaşık un ekleyeceğim. Bir çay kaşığı kadar kabartma tozu ve bir pakette vanilya vardı. Onu da hemen unla beraber güzelce karıştırıyorum. Böyle yoğrulacak tariflerde hemen elimizi bulamamıza gerek yok. Bir kaşık yardımıyla o sulu halinden güzelce karıştırıp hazırlayabiliriz. Elimizi erkenden böyle bulaştırmaya hiç gerek yok. Bu kıvama gelince devreye elimizi koyabiliriz. Zaten 1-2 un ekledikten sonra hemen çabucak toparlamış olacağız. Bunu her tarifte yapabiliriz. Yoğrulabilecek her türlü tarifte poğaça, börek hiç fark etmez. Hemen böyle sulu şeyde elimizi bulaştırmaya hiç gerek yok. Bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıp daha sonra elimizi böyle koyduktan sonra bakın hiç elime de bulaşmamış. Hamurunda size böyle şeyini de göstermiş oldum bu arada yumuşaklığını. Çok fazla böyle sulu olmayacak, böyle yumuşak olmayacak, çok sert de olmayacak. Toparlayabiliyorsanız bu yeterlidir. Hamurun hemen yarısını kakao, diğer bir yarısını da böyle ayırdım ayrı bir yere. Yarım yemek kaşığı kadar kakaoya böyle yarım yemek kaşığı kadar sıvı yağ eklerseniz bu yeterli olacaktır. Hatta kakao miktarını biraz daha azaltabilirsiniz. Çünkü benim çok hafif biraz katı geldi. Ama benim için fark etmez yani. Böyle de çok güzel şekil oldu.
Biraz daha azaltabilirsiniz. Tabii kakaonun markasına göre de bu değişecektir. Hemen böyle yoğurdum. Kakaolu ve beyaz hamurları şöyle ayrı ayrı koydum. Önce beyaz olandan biraz ayırdım. Bir beze ayırdım ve şöyle yuvarladım. Daha sonra kakaolusundan da biraz alıp şöyle elimle güzelce uzattım. Böyle çubuk şeklinde, çubuk kraker yaparız ya, o şekilde yuvarladım. Biraz dağılabilir çünkü kurabiye hamuru yağlı bir hamur. Sıkıntı yok. Bölünse bile üzerine güzelce şekil verebilirsiniz. Şöyle güzelce üstten tam ortasından başlayıp yuvarladım. Aşağıya doğru gidebildiğimce gittim. Kalan hamuru da güzelce koyup şimdi bastırıp biraz yuvarlayıp toparlayacağım. Çok fazla bastırmaya gerek yok. Hafif biraz yuvarlayacağız ki elimizde o üzerindeki çıkıntı düz olsun. Bir bıçağın sırtıyla hafif bastırarak çizgiler oluşturacağız. Tam ortasından başlayarak şöyle bastırarak çizgiler atıyorum. Dediğim gibi istediğiniz şekli verebilirsiniz. Bu kurabiyenin özelliği bu. Helezon olmasının en büyük özelliği budur. Bu şekildir. Tam ortasına da şöyle bir aparatla delik açıyorum. Genişleterek daha sonra içine reçel veya herhangi bir çikolata ekleyebilirsiniz piştikten sonra. Şöyle hazırlayıp 180 derecelik fırına attım. Daha sonra üzerine çikolatasını koyarak süsledim. Deneyeceklere afiyet olsun.